Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün sizinle jelibonlu bir deney yapacağız. Bakın Nisa'nın elinde yumurtalı, solucanlı, üzümlü, dişli daha neler neler var. Bugünkü deneyimizi kısaca size açıklıyorum. Sihirli suya jelibonları atacağız ve jelibonlar sihirli suyu vücutlarını emecekler. Bakalım nasıl bir değişime uğrayacaklar. Sihirli suyu içtiklerinde büyüyecekler mi, küçülecekler mi, yoksa aynı mı kalacaklar? Böyle bir deney yapacağız bugün sizlerle.
Bence büyüyecek.
Hadi bakalım ne kadar büyüyecekler acaba? Ölçelim, tamam mı Nisa?
Evet.
Cetvelle ölçelim, kanıtlı gidelim lütfen. Bu deney işleri <laughs> ciddiyet isteyen işlerdir. Şimdi arkadaşlar, Nisoş 3 tane jelibon seçmeni istiyorum. Biri kolalı mı?
Evet.
At kolalıyı suya. Bir tane daha seç. Bak bir tanesi solucanlı olsun. Solucanın boyu uzun ya yavrum.
Ay,
Hani onun ölçmesi daha kolay olur. Seç seç, Nisa seçemiyor. Jelibonların arasında kararsız kaldı. Siz olsanız hangi jelibonları seçerdiniz? Ya da siz de bu deneyi evde yaparsanız bizimle yorumlarda paylaşın. Bir tane de solucanlı atıyoruz.
büyüyor.
Biraz bekleteceğiz. Şimdikini hangisinden atmak istersin?
Arkadaşlar.
Çileklerimiz var, dişlerimiz var.
Diş katayım mı? Atayım mı?
Diş at bence de. Diş at.
Bir tanesine bir tane atalım mı anne?
Bir tane de diş attık. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir tane kolalı, bir tane solucanlı, bir tane de dişli jelibon attık.
Emiyor.
24 saat boyunca bu jelibonları suda bekleteceğiz. Bakalım bu sihirli suyu vücutlarına çektiklerinde <laughs> başlarına nasıl şeyler gelecek? Nisa şimdi cetvel getir bir tane, ölçelim. Bir de 24 saat sonra ölçelim. Arkadaşlar siz de bu sırada bak bekliyorum ha. Böyle jelibonları tuttum bekliyorum. Yorum yapın bize. Ne yazın mesela? Siz olsanız bu jelibonlardan hangisiyle deney yapardınız? Dişliyle mi? Üzümlüyle mi? Kolalıyla mı? Yoksa solucanla mı? Bekliyoruz ha. Bak durdum bekliyorum. Size süre verdim. Bekliyorum. Yazmışsınızdır bence. Bakın Nisa da koşar adım geldi. Şimdi ölçelim. Bir tane kolalıyı ölç bakalım Nisa. Kaç santimmiş?
3.
3 santim.
3.
Bir tane de solucanlıyı ölç.
5. Tamam.
Doğru yere koydun mu? Sanki 5 santim. 3, 5. Dişimize bakalım şimdi.
Evet.
Kaç?
3.
3. Kolalı ve dişli 3 santim. Solucanımız da 5 santimmiş. Bakalım 24 saat sonra yine cetvelimizle ölçeceğiz. Kaç santime ulaşacaklar ya da başlarına neler geleceğiz. Bekliyoruz arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Biz tam bir gün bekledik. Ne için bekledik? Bu jelibon deneyi için bekledik. Ve deneyimiz bu örtünün altında. Kaldır bakalım Nisa örtüyü. Ha, cetvelini oraya koymuş. Acaba hayal kırıklığı mı yaşayacağız? Yoksa büyük bir buluşa mı imza atacağız? <laughs>
Anne bir de hepsi erimiş.
Bilemiyorum. Baksanız arkadaşlar.
Ama dişi yukarı çıkmış.
Bunların şekilleri böyle bir değişik geldi bana.
Bu diş.
Diş derseniz yukarı çıkmış. Sanki bu erimiş gibi. Tam 24 saat beklettik. Acaba çok mu beklettik? Şöyle 10-12 saat bekletmemiz yetiyor muydu? Bilenler yorumlara yazsın. Hadi Nisa'cığım biriyle baş. Diş üstte ya. Dişi peçetenin üstüne çıkar. Ondan sonra ölçelim. Aa, parçala. Arkadaş. Na.
Yiyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz çok bekletmişiz ve... Aa, yeme. Hayır, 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 çıkar ağzından.
Oh no!
Arkadaşlar sakın suda beklettiğiniz jelibonları siz Nisa gibi yemeye çalışmayın. Yenmez arkadaşlar. Biz sadece burada deney yapıyoruz değil mi Nisa? Anneciğim arkadaşlarına söyler misin? Onlar deney yaptıkları jelibonları yemesinler değil mi bebeğim? Lütfen. Ay çok üzüldüm Nisa yediğin için. Bakın arkadaşlar böyle parçalanmış. Diğerine bakalım. Bu da kolalıydı değil mi Nisa? Bu da mı parçalanmış?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar
Vuruyor.
bizim jelibonlarımız erimiş. Nisa bu solucandı. Solucanımızdı.
Aldım, aldım.
Hayır hayır, o da erimiş. Arkadaşlar niye böyle oldu? Bizim deneyimiz fiyasko. <laughs> Büyük bir fiyaskoyla sonuçta. Anneciğim alınmaz. Bebeğim, bebeğim alınmaz.
Dur ya.
Gördüğünüz üzere yani büyük bir fiyaskoyla sonuçlandı arkadaşlar deneyimiz. Yani maalesef umduğumuzu bulamadık. Şimdi deneyimiz eğer kötü gittiyse bir sonraki oyunumuza geçelim. Kör tadım testi. Evet arkadaşlar, karşınızda üzgün bir <laughs> Nisa var. Çünkü deneyi kötü sonuçlandı. Biz ama bir daha bu deneyi yapalım, tamam mı Nisa?
Zaman abi.
Arkadaşlar siz de evde deneyin. 10-12 saat arası bekletin. Aslında öyle yazıyordu. 10-12 saat bekletin yazıyordu ama ben güya kocaman dev gibi <laughs> jelibonlar elde edeceğimi düşünerek 24 saat beklettim ve hata olduğunu hepimiz kameralar önünde şahit <laughs> olduk.
Neyse, bizde oyunlar bitmez.
Bir dahaki sefer yaptığımızda koca bir şeyin için.
Evet, kocaman bir fanusun içinde yapalım.
Bunların
Üçünü bir yere atalım. Hepsini atmayalım canım. Sen bunları su maymunu mu zannettin sevgili Nisa?
Evet.
Arkadaşlar şimdi kör tadım testi yapıyoruz. Ben bu jelibonlardan Nisoş'a tattıracağım, dokunduracağım. Hangisi olduğunu bilebilecek mi ya da neli olduğunu bilebilecek mi? Böyle bir <laughs>
<laughs> Annemin ağzı çıkardı.
şey var ya, dıt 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 dıt. <laughs> Kanal gitti arkadaşlar, sinyal yok. Böyle bir oyun oynayacağız şimdi sizinle. Hadi bakalım Nisa kaç tane bilebilecek? Sonunda da Nisoş'a güzel bir ödül verelim. Evet, kör tadımcımız Nisoş. Masamızın başında. Önünde jelibonlar. Şimdi birinci jelibonumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle bir jelibon vereceğim eline. Nisa'cığım elini uzat. İlk önce bunun ne olduğunu tahmin et.
Çilek olabilir.
Çilek olabilir dedin. Şimdi tadına bakabilirsin.
Doğru mu tahmin etmişim acaba?
Neli bu?
Çilek. <laughs>
Çilekli dedi. Bir de bir yaptı Niso. Şimdi bu turu birazcık daha zorlaştırmak için arkadaşlar farklı jelibonlar ekledim.
Biraz daha jelibon galiba.
Bunları bilmesi imkansız. En azından şeklini bilemeyecek ama tadını belki bilebilir. Bakın diğer jelibonumuz böyle bir şey. <laughs> Nisa'cığım elini uzat. Neli bu? Yani şekli ne sence? Bilmem. Ben de bilmem.
Para olabilir mi?
Ah! Bildi. İnanamıyorum. <laughs> Tamam, şimdi neli olduğuna bak bakalım.
Gerçekten görmüyorum.
Yom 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 yom.
Elmalı.
Elmalı 2'de 2 yaptı Nisoş. Şimdi 3. jelibonumuza geçiyoruz. Arkadaşlar 3. jelibonumuz böyle bir şey. Ay, ben yemek istemezdim. Siz yemek ister miydiniz arkadaşlar? Nisoş, ne bu? Bu ne? Ne bu? Bu ne? Ne bu?
Sen yemek istemez.
Düşürdü, düşürdü. <laughs> Neymiş? Söyle bakalım. Kokusuna bakıyor.
Bilemedim.
Şeklini bilemedin. O zaman tadına bak.
Ay bebeğe benziyor mu?
Tadına bak. Nisa'ya şu jelibonların gelişi kafa karışıklığı yarattı bence arkadaşlar.
Nedir bu?
Hani şöyle şimşeğe benzer bir şey var ya.
<laughs> Dedim ya, kafası karıştı. 2'de 3'te 2 yaptın şimdiye kadar. Bu yanlış oldu.
Evet.
Evet, açma gözünü daha.
Neydi?
Şimdi arkadaşlar şöyle zor bir şeyler verelim.
Hayır hayır zor değil.
Kolay mı verelim? Zor mu verelim?
Kolay zor.
Kolay mı verelim?
Kolay kolay.
Kolay mı verelim? Zor mu verelim?
İkinci.
Arkadaşlar dördüncü jelibonumuz bu. Buyurun Nisa Hanım. Tın tın, tın tın. Tüh.
Kola.
Koklamasaydı iyiydi. Tadına bak bakalım.
Kola.
Evet, 4'te 3 yaptın Nisa. Şimdi bir diğer jelibonumuza geçiyoruz arkadaşlar. Zor mu vereyim?
Ama çok değil.
Elini uzat bana. 5. jelibonumuz arkadaşlar. Al bakalım Nisa.
Zor.
Zor. Ben bir yiyip tadına bakayım neliymiş arkadaşlar. Ama bunun arkası farklı. Şundan verdim ben. Ne acaba bu?
Neyli?
Şeklini bilemedin. Değil mi?
Şekli kurdeleye benziyor mu?
Değil. Ama kurdele değil.
Kurdele değil ama benziyor değil mi?
Benziyor.
Balığa da benziyor biraz.
Tadına bak. Yummy yummy.
Bilmiyorum ki.
Evet, bunlar çok zormuş arkadaşlar. Ben yedim ama ben de ne olduğunu bilemedim yani.
Ispanaklı mı?
Ispanaklı Nisa. Şöyle zor bir şeyler bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü şunu verirsem bunu bilecek çünkü kendisi.
Bilemedim. Ya ben bilmem.
Bunun ne olduğunu biliyorsunuz siz. Hadi al bakalım, bu ne?
<laughs> Yemek
<laughs> Ya işte böyle. Evet arkadaşlar, kör tadımcı Nisoş'un işini daha da zorlaştırdım. Bence bunu, bunu, bunu ve bunu bilemeyecek. Hadi şunu açıp vereyim. Bakalım bilecek mi ne oldu. Kör tadımcı Nisa'ya kör bir atış yapıyorum arkadaşlar. Bunu asla bilemeyecek. Bu ne mi? Biliyorsunuz bu. Uzat kızım elini. Nisoş. Bak bakalım neymiş bu. Bence bilemeyecek.
Al jelibon.
Tamam, neli jelibon. Zaten jelibon tadımı yapıyoruz. <laughs>
Anne.
Neymiş?
Bu benim en sevmediğim bir sakız.
Neli?
Kirazlı.
Kirazlı, böğürtlenli, üzümlü kabul edildi.
Ay üzümlü üzümlü üzümlü.
Tamam, o zaman bunu hiç bilemeyecek arkadaşlar. Bakın bu da var ya, bilemeyecek. Şimdi çatalla veriyorum. Ellerime bulaşmasın diye. Asın nerede? Ben Asın'a vereyim.
Ay, ay.
<laughs> Bundan basit bir şey yok ki.
Söyle bakalım bu ne? Bunu da mı bildin?
Pamuk şey var ya bir şey.
Pamuk bir şey. Ne o pamuk şeyin adı?
Şöyle şöyle.
Şöyle şöyle. Şöyle. <laughs> Hadi bakalım söylemeye çalış. Adını söylemeden kabul etmem ne olduğunu. Şöyle şöyle şey. Şey. <laughs>
Hani mangalda bazenleri götürüyoruz, çubukları takıyoruz, böyle şey oluyor ya.
Marshmallow.
Evet.
Bildi arkadaşlar. Açabilirsin gözlerini. Bilemediğin jelibon biri şuydu. Zarflı. Galiba limonlu tadı. Bir de neydi biliyor musun? Dişli. <laughs> Dişliyi bilemeyeceğini hiç tahmin etmiyordum ama gerçekten dişliyi bilemedin. Tofişi gerçekten bilemezsin zannediyordum. Onu bildin.
Kadar değil.
Bravo sana. Arkadaşlar böyle jelibon haftaları, balon haftaları, slime haftaları yapmak istiyoruz biz. Sizden de video fikirleri bekliyoruz. Jelibonlarla başka ne tarz içerikler çekebiliriz sizler için? Hangi içerikler hoşunuza gider? Bizlere fikir verirseniz çok seviniriz. Nisoş az ye. Arkadaşlar bir de jelibon şekerleme tarzı şeyleri lütfen fazla tüketmeyin.
Anlıyorum.
Her şeyin fazlası zarar. Aileniz izin vermiyorsa da vardır bir bildikleri değil mi Nisa'cığım?
Evet.
Sen de biraz az ye. <laughs> Biraz örnek ol, örnek çocuk ol bakayım.
Arkadaşlar bunun tadına bakayım mı?
Hala yemek diyor arkadaşlar.
<laughs>
Hadi bak bakalım neymiş onun tadı. Bil bakalım.
Kolalı.
<laughs> Çok zor bir testti. Arkadaşlar sevdiniz mi videomuzu? Sizler için farklı değişik videolar çekmeye özen gösteriyoruz. Eğer beğendiyseniz çok memnun oluruz.
<laughs>
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmediyseniz takip etmeyi, zili açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Nisoş öpücük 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 öpücük. Sizi seviyoruz.